Hazır. Çık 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 sola doğru. Vur. Sağı getirdi.
Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Şu anda Iceland'da PK atıyoruz.
Dur bakın bir şu sağ üstten deneyelim.
Çok aşırı şekilde bir yoğunluk var. Ekranda biraz kasma var.
Toplasana buraya şey Nurettin. Topla gitme, açılma.
Tam herkes
İleriye doğru aç novaları aynı anda. Uzat, vur. Bekle. Bir daha yürü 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 yürü. 70'lerine. İndir. 45'lerini de at.
attırmıyorlar ki Nova.
Kanka vallahi ben 45 attım iki tane lan. Bekle. Ya buradan düşüp sola doğru vuracağız, ortalı var ya. İnmeden ama. Yani ya inmeden vurmamız lazım. Aynı anda beyler, aynı anda. Ah.
Orada beklediğimiz sürece öldürür.
Çeksene beni. Ya kanka mecbur bekliyorum ki. Yürü. Yürü şimdi. Yürü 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 yürü. Yürü üstlerine.
Efektleri komple kısın ekrana bakıyorsa.
Aç 60'ını. Vur. Uzat vur. Uzat vur. Çık biraz geri çıksana Nurettin. Yürü önüne. Yürü önüne.
Buradan nasıl vuruyor? Nereden vuruyor bunlar ya?
Novaları bitti. Yürü yürü. Köşeye kanka. Köşeye vuruyorlar. Bak köşeye nova at anlarsın. Bir 45 atsana sağ köşeye. Orada bekliyorlar. Yürü üstlerine. Şimdi yürü. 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 Ah be. Sub-Zero'lar var ya. Devamlı orada bul çalışıyorlar ya. Gel abi sağ birinci kuleye gel. Biraz geri çık. Demeç yeme. Biraz geri çık.
Öyle bir yere encir attım ki. Düşer mi acaba?
Bak TP mage olup blink atıp şey atabilirsiniz ha Encir.
Attım şimdi 4 kişi vursam yeter. Dinlesin abi. Aynı anda beyler. Yürü. Yürü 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 yürü. Ortaya doğru. Orta sola. Orta sola. Aç. Vur. Kanka ben bir anda 3-3 kill almaktansa 5-10 kişi kill almayı şey yapıyorum da. TP mage olup encir mi atıyorsun?
Aynen arada bir atıyorum. TP mage oluyorum. Zıplıyorum atıyorum işlerine.
Biliyorum biliyorum. O olay da var. <laughs> Onu da yapıyordum ben.
Yani adamlar şu anda bizim toğuna yapıyorlar. Toğunun önüne. O aynı hareketi.
Gelin beyler. Aynı anda bak. 60'lar açık. Yürü. 2 adım at. Uzat vur.
Siz vurabiliyor musunuz mu? Düşüyor mu novalarınız?
Abi benim düşüyor.
Çok zorlanıyor.
Ben yürüyorum bilerek ki hani benim kafama doğru vurdursun diye. Şu sağ köşeye çalışsana. Olduğun yerden sadece çalış sağ köşeye. Bak, sağ köşeye 45'lerine kadar uzat uzat vur. Devamlı çalış. Sağ köşe var ya dibe. Bir yeri açmak lazım da. Açılmıyor hiçbir taraf.
Baksana adamlar şey toğuna kadar gidiyorlar. Abi çok kalabalık ya bu şey.
Soldan deneyelim bir de ya. Çok kalabalık aynen.
Bak şu anda sıfır kasma var. Ekranları efektleri kıstım.
Benim mesela bilgisayar kasmıyor diye efektler de açık ama. Yürü üstlerine. Aç novanı vur. Bir iki adım atıp olduğumuz yerde vurmamız lazım ya.
Okçuya dönsek vurabilir miyiz? Range yeter mi?
Yok kanka okçu da işte. Bak şey yapalım gelin mi? Ölsün herkes LR TP mage olsun. Engine'iniz var değil mi?
Benimki bir 5 dakika sonra olur.
TP mage olun. Engine'iniz var. Bilinç iş yapmıyor değil mi?
Yapıyor yapıyor. Çift blink.
Bas çiftlemeyi.
Çiftleyip blink atacak.
Bas çiftlemeyi. Sağa gel yanıma bak. Bas. Bekle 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 bekle. Blink atıp encir atacağız arkadaşlar. Hazır. 3, 2, 1. Bas blink. At encir. Oğlum orduya vurdum lan.
Aynen dünya kadar adama değiyor ya.
Kaç kill geldi oradan? Hala vuruyor mu?
User disconnected from your channel.
Normal şey yapak ya. Saylas'a söyleyek de Saylas mage bassın. TS'de mi?
Arkadaşlar ben sağ köşeden duvar dibine vura vura alıyorum valla. Bilginiz olsun. Orada çünkü...
Ben sola topladım bak partiyi.
Tamam.
Yürüyün, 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 yürüyün. Açın novaları, açık vur. Önüne doğru vur, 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 vur. Tamam, bu var ya.
Sağ köşeye mi vuruyorsunuz?
Kanka TGN'yi görüyor musunuz bak? Şuradan, şurada duruyorum. Şu duvarın dibine nova atıyorum. Bir şekilde düşüyor. Bu durduğum yerde.
Nerede? Topla partiyi oraya. Düşer. 1, 2, 2, 3 kişiye vurursun. Devamlı Novan açık değil mi? Ya ben şu an kimseye... Mesela şu an geldiler. Vur mesela.
Yine bir kişi daha düştü. Böyle böyle yapıyorum anca.
Aslında bir iki adım atıp ortaya vuracağız bak. Var ya, az bir şey açılıp.
Ver komutu kanka. Sendeyim.
Yürü, vur ileriye doğru. Aç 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 70'lerinle ileri. Lan şuna bak, adamlar dümdüz etti, bize hiçbir şey kalmadı ha.
Yani 3 tane aldık oradan.
Bekle bekle bekle. Bir saniye ben öleceğim. Gel sağlı. Gel sağlı, gel sağlı, çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Bak. Çektim, alttan çek.
Önümüz var.
Biliyorum, gördüm gördüm. Bekle. Çık şimdi, çık, aç, vur. Vur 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 vur. Düşsün artık ya. Çık geri, çık geri, çık geri demeçe mi? Vanın altına, vanın altına çekmeyin. Ön kapıya. Bak ön kapıya, ön kapıya, ön kapıya. Direkt açıp açıp nova vurun. Bunlar bayağı geldi. Sol serbest gibi bak. Soldan kaçabilirsem eğer. Dur. Soldan bir kaçmaya çalışsana bir. Encir var mı herkesin?
Bende var.
Tamam, TP olsun herkes.
Ben oldum.
Herkes TP olsun. Aynı anda gidelim. Bak sağ bir nolu kuleye gel. Sağ bire doğru. Gel sağ bire. Bas çiftlemeni. Bas çiftlemeni. Bas. Çift blink hazır. Bas çift blink'i. Oğlum atamadım lan ben.
Ben attım bak 3.
Ben niye atamadım lan?
Ekranın kasmıştır. <laughs>
Ne alakası var? Ölmedim lan. 3-5 saniyede bekledim orada ha.
Aynen aynen, ben de ölmedim. Şimdi adamlar uzağa vuruyorlar. Yakına vurmuyorlar ki.
Sen benim dibimde miydin?
He, yanındaydım işte.
Neyse ben tek blink de alırım. Basamayan var mı?
Senle benden başka kimse gelmedi herhalde.
Ben tek blinkle de basarım oraya bence. 2 oldu bak ya.
Burada ençi doldurup doldurup atacağım ya. Başka çare yok. Bari bir tane görev yapaydık.
Beyler şuradan bir toparlanın. Şurada devamlı bir 60 oynaysana. Buradan önünüze bak. Önünüze. Devamlı önünüze. Buradan devamlı önünüze 60-45 oynayın. 60-45.
Kanka Inferno bile adam aldı yani. Burası bence güzel ya.
Alır alır. Yo yo alıyor kanka. Inferno deli gibi adam oluyor. 1500 vuruyor ya Inferno.
Baksana sağdan oynarsak 58 oldu benim. Güzel oldu burası. Devam edebiliriz buradan.
Kaç?
58 oldu.
Benim 82 oldu.
Ben geç geldim ya kanka, relog da attım.
Ha, senin kaç?
Benim 85.
Nurettin. Sylas nerede? TS'de değil mi ya? Ah, Angel'a gidiyorum. Haydi bakalım.
Okçuda kaç sayıyor burası?
90 küsur olması lazım.
Oğlum niye atamıyorum lan? Attın mı?
Süresi dolmamıştır.
Dolu be.
100 sayıyormuş bu arada okçuda.
Mage'de de 100 sayı mı? Var mı Angel'ınız?
Daha süresi var.
Ulan çok güzel atladım var ya. Angel'ı bassaydım iyiydi de.
Gene mi basamadım?
Yok. Bir saçmalık vardı, anlayamadım. Blink bekliyorum ya.
91 oldu.
Sağ taraf güzel. Devam buradan.
Attın mı bu sefer?
Attım. Sasa dönüp falan atamıyoruz.
Aha önün geldi. 45 oynasa ortaya 45, ortaya 45. 45 Nova. Geldiler, geldiler, geldiler. Irka vuruyorsun, ırka. Hep asist ya. Geldiler bir daha. Multi kill.
Güzel aldın ha.
Oğlum geri 140 oldu lan. <laughs>
Bu arada GB ne kadar bilginiz var mı?
350 lira.
Ne kadar?
350.
350.
300 300'e ya 320'ye falan da satan var toplu alımlarda.
Evet.
Adam yazıyor 3200 lira diyor, 10 GB diyor. Geldi sol geldi bu kez. Eh. Kanka ortaya çalışın, ortaya. Orta sağlam bak şu anda. Ortaya doğru çalışın.
İlk görev bitti. Okçuya dönün, okçudan bitirin.
Benim 80 kaçta döneyim okçuya?
100.
Tamamdır.
%100 oldu.
Tamam, okçuya dön.
User disconnected from your channel.
Verdi.
Arkadaşlar çok kalabalık ya. Bu kadar da olmaz mı ya?
Biri güzel kill aldı. Kim o?
TGN.
Hop. Bak şimdi kill'e bak. Ya abi. Yapma be. Çift 45'te adam. 60. 70. Bütün novaları attım.
Kanka ortaya çalışın. Adamlar çok girdi bak içeri. Kucağıma 70. Kanka bak şuraya sağ köşe duvar var ya. Gitme gitme gitme. Geri çık. Şu duvarın dibine bir 45 atsana. TGN seni de aldım. Duvarın dibine 45 at. Açılma la. Gitmeyin işte. Bak gördün mü? Sen oradan demek istiyorsun, ben buradan yemiyorum. Sadece buradan duvarın dibine 45 at. Çektim bir daha kıpırdama. Adam gelene kadar. Adam gelince 60 atacağız. Şimdi çık 60'ları vur köşeye. Vur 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 vur. Kaç kişi?
Aha böyle şey asist saydı.
Kaç kişi?
8 kişi asist saydı.
Bir daha. Dön 60-70. Ulan bütün vuruşlarımı öleceğiniz bak. Şimdi. Şimdi la gitmenize gerek <laughs> yok. Adamlar orada zaten. Basıyoruz mu Encir? Hadi. Encir var mı?
Bende yok.
Kimde var? TGN.
Yok bende de. Süre yok yani. 95 oldu. Bir 100 yapayım da okçuya döneyim bari.
User disconnected from your channel.
Bu saatler rahat olur. Bu CR bitince CZ'de PK yapalım mı?
Bugün pazar ya, hiç sakin olacağını zannetmiyorum.
Sağ NP kasarız dedim biraz ya.
Parti toplayabilir miyiz ki?
Deneriz. Olmadı bir iki kişi dışarıdan alırız.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Asas Parti ile 4 CR yaptım biliyor musun? Öyle değil.
Yapılıyor ya, doğru diyorsun.
Asas Parti'ye aldılar beni bugün. Tek DB, 7 Asas, 1 TP Mage.
Bence okçunun damage'i biraz arttırılmalı.
O mageler var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? O mageler hani biz ölüyoruz falan ya. Adamlar var ya magelerle mageleri darma duman ediyor ya. Sadece bir tor açmama bakıyor.
Ya anlatörle MRX'in önemi çok fazla ya. Orada. Adamların kullandıkları programdan dolayı aslında bir nevi de o şekilde gidiyor. Ya mouse'u gezdiriyor, öyle düşün. Otomatik kendi Z'ye alıyor zaten adamı.
Z'ye de alıyor, R'ye de alıyor.
Aynen.
O önceden beri var ki Knight'ta pedal. Pedallar öyleydi eski pedallar. Siyah kara kutu bende var bir tane.
Insufficient permissions.
Z, R, Light Fit basıyor.
Insufficient permissions.
Minor basıyor. 7-8'den. 6'da Light Fit basıyor. İşte ZR'ni de yapıyor. Sadece sana skill vurmak kalıyor.
İşte bunda skill'i de kendi vuruyor. <laughs>
O kadar gelişti diyor. Kops işte.
Tabii canım aynen. Yani şu anki program o şekilde. Kendi kendine vuruyor. Sen bir şey yapmıyorsun ya aslında. Mouse'u gezdiriyorsun diyorum ya işte.
Ne zevk alıyorsunuz? Anlamıyorum.
İşte hiçbir zevk almadığımız için oynamıyorum. Benim biraz es vermem lazım ya. Şimdilik kaçtım ben.
Tamam.
Channel switched.
Selamünaleyküm. Yayınımı izlediğiniz için arkadaşlar.